Evet arkadaşlar, şimdi özellikle KPSS, Dgs, Ales tarzı sınavlarda sıkça karşımıza çıkan bir soru kalıbı. Bu direkt olduğu gibi de karşınıza çıkabilir. Bakın çok geliyor, her sınavda geliyor. KPSS'nin, DGS'nin, ALES'in işte her sınavında geliyor. YKS'de 2 senede bir, 3 senede bir sorulan bir soru kalıbı yine. 1 bölü 9 bakın yazıyorum aynen. Sonra şuradaki işlemi yapacağım. Buradaki işlemi x çizmek gibi düşünün. 1 ile 7'yi çarpıyorum. 7 kere 1 7. Şöyle yapalım. Hop 7. 6 ile 1'i çarpıyorum. Bakın tam x yaptım. Eksi 6 bölü 6 ile de 7'yi çarptım. 7 kere 6 42. Hop kapat. Bölü alt taraf 3 artı. Şurası bölüm durumunda. Ne yapıyorum ben onu? 1 bölü 5 çarpı diyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. 10 bölü 1 olarak ters çeviriyorum. Çok güzel. Şurada 1 bölü 9 duruyor. 1 bölü 9 çarpı. Burayı ters çeviriyorum. Şurası 1 zaten. Şurası 1 gördünüz. Ters çevireceğim arkadaşlar. 42 bölü 1 olacak. Bölü alt taraf ne yaptı? 3 artı. Bakın üst taraftakiler alt taraftakiler birer takımdır. Üst taraf kendi arasında bir takım, alt taraf kendi arasında bir takım. Dolayısıyla sadeleşebilirler. Yani şu 10 ile 5'i sadeleştirdim. 2 olarak kaldı. Yani burası komple 2 arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bir de şurayı şöyle yapalım. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 14. Üst taraf 14. Şöyle 14 bölü 3. Alt tarafta 5 yaptı. Bu 5'in altında gizli bir olduğu yüzden 14 bölü 3 aynen yazıyorum. Alt tarafı ters çevirip yukarıya çarpma olarak atıyorum. 1 bölü 5. Çarparsak 14 ile 1'i çarptım 14. 5 ile de 3 çarptım 15. Cevabımız 14 bölü 15'miş. Bu kadar arkadaşlar.